Var.
Invade.
Başlayamam.
<laughs>
Başlayayım mı? Başlayamam.
Başlarsın ya. Başlayan gördüm ben de.
Yok. Yok olurum.
Yardım ederiz la, sen rahat ol oğlum.
Ben gördüm
Tamam o zaman hadi go.
Sen
O zaman go hadi.
başlıyordu.
burada biz varız yani, ayıp ediyorsun.
Aşağıdan aşağıdan aşağıdan.
Şöyle mi?
Lane'den değil ya.
La hadi pingli.
Lane'den ya.
Yok yok. Gel gel şuradan gel.
Tamam.
Ben şu an açmıyorum da bari. Peki şuraya ward atmaya gelmedim bu.
Bunlar ghosting mi acaba?
Oraya mı baksak yok.
Yok yok oraya gitmeyelim. Oraya gitmeyelim.
Oo, oyun bitecek değil mi burada ya?
Aa.
Aa.
Ghosting ya bunlar.
Aa. Aa ghostlamayın ya.
Biri çıksın ya. Biri XP'den çıksın. Biri XP'den çıksın.
Ghosting.
Aa, fark ediyor mu lan? Ne alaka? Herkes %2-3 almıyor mu?
4 kişi olunca biz 2 level olabiliyoruz.
O zaman ne yaptık? Şöyle falan. Dive bot.
Daratsana.
Geliyorum. E açtım.
Ben 15 level'e kadar
Gel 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 bak manzaraya bak gel gel.
Ne? Oo, geyik var burada. Bak bak geyiğe bak.
Hadi lan. Aa.
Gel buraya.
Aa what the fuck?
Şurada lan.
Oyun başladı oyun.
Geyik çok iyiymiş lan.
<laughs> Manzaraya bak diyor. Aa bir şey yap. Onur, Onur.
Aa.
Flash. Vur vur.
Kesiyoruz mu acaba?
Vur vur.
Vuruyorum. Vur bir tane daha. Flash? Yok. Okey.
Tamam dive. Şurada burayı.
Dive. Şey jungle mid.
Aa 2 level'ım.
Geliyorum.
Ben gelemiyorum şu an.
Jungle'ları gelecek ama jungle diff olursak yapacak bir şey yok.
Geleceğim ben geleceğim.
Jungle'ı da keseriz. Jungle'ı da keseriz. Rahat ol.
Aşağına bak.
Geliyorum ben geliyorum.
Go go. E başlayacağım.
Hadi gelin gelin gelin.
Bekle. Attım E'ye. Bak buraya.
Uzağım ben bir.
Hadi la. Oy.
Kulesinden de çıktım.
Geldim ben geldim.
Tamam o şeyi kessin. Akşam kessin.
Kesersin onu sen. Zinza gelmez umarım arkadan. Double kill.
Of çok iyi be.
Daha nerede gözüküyor?
Uuu.
Çok iyi ya.
Çok clean değil miydi?
Abi çok iyi ya.
Abi çok iyi ya.
Ama çok iyi oynadığını fark ettin mi?
Ama ben de iyi oynadım. Sen de iyi oynadın. Akşam da iyi oynadı. Şimdi
Tamam ben en iyi ben oynadım. İkinci sen, üçüncü akşam.
olabilir evet. Benim E de güzel miydi acaba?
Ya, no, sıradan.
Tamam normaldi ya. İyi be.
Tamam saydım ben işte ya.
İyi be.
Çok belli etmeyin çok.
<laughs> Saydım ben. <laughs> O şey...
Flash'ları var mı? Flash'ları var mı?
Twitch görünmez gelecek. Twitch'in flash'ı yok ama
Tamam.
Görünmez geldi.
görünmez gelecek.
Önemli değil.
Atarız yine de.
Ha?
Geldi görünmez. Sen tankla.
Bekle Twitch'e gir.
Burada niye Doran kaldı?
Bekle Twitch'e gir.
Görünmez, görünmez, görünmez.
Tamam.
Gir, gir.
Şu an görünmez.
Allah.
Oo. O çıkan çıksın.
Fener de yok.
Oo.
Çıkan çıksın beyler. Çıkan çıksın kasıyor.
Kaçtın oradan. Eliz yardım et çocuğu.
Bana yardım var mı? Burada ya topta da yok.
Değil mi? O bot campleri duruyor adamın.
<gasps> Agro'yu aldım. Almadım.
Şey olmaz bence.
Allah'ım yardım et.
Aa bu ne lan?
Aa burada.
Gel gel. Flash yok gel gel.
Gel onu kes, onu kes. Çok iyisin sen ama ya. Bunu da bunu da. O kili çalmasaydın en harika olacaktın ama.
Bekle bekle. Nasıl fark ettin ya onu?
Bekle bekle. Gir.
Hazır mısın?
Ne lan? Burada ward mu var?
Yapıyoruz mu akşam?
Ben kill'i fark etmeye Twitch'e girmeye böyle kuşak tutmuşum.
<laughs> Çaktırmadan değil mi böyle şey yapıyor.
Fazladan konuştum ben fark etmedim. <chuckles> Ona gir, ona gir, ona.
Ama Twitch kill var böyle. <laughs> Yok ya.
Az kalsın ölüyorduk.
Oy.
Çıkıyormuş gibi yapsan bir şey. Bir şey. Ha bu
Flash
Aa o ne lan?
lan? Gel
attı bu arada.
Adam niye yine orada?
gel bir daha. Gel gel bir daha.
E attım. E'ye geç, E'ye geç.
Tamam şimdi çık.
Ha bu ne? Bu ne?
Oo çık.
Vex geliyor ha.
Bunu al, bunu al.
Vex geliyor.
Bir daha mı? Oo ulti yiyeceğiz yine.
Öleceğiz mi?
Ya yine.
Bir şey buraya
Vex yok, Vex yok.
Gerçi 4 level.
bak buna. No. Lantern.
Yap.
Çık çık tamam. Ha?
Belki. Oo belki. <chuckles>
Birden.
Vuruyorum gitmeden.
Yok ya tamam. Lanternde dur.
Lulu gözüktüğü çık. Lulu gözüktüğün çık. Twitch de oldu.
Luden mi alacaksın lan Soner?
Evet.
Buraya mı geçsek ya?
Helal olsun.
Predatör var bende. Topta adam.
Liandry denedin mi hiç?
Lulu'yu görürsek çıkalım şuraya.
Ne yapıyor oğlum ya?
Gelmiyorlar mı?
O adamlar ne yapıyor?
Gelmiyorlar. Bir anda Holyphoenix'i kesmediler mi?
Aha burada burada.
Dive?
Aha gel gel gel. Lantern attım.
Buna dive var mı?
Twitch Twitch.
Kesin abi şunu. Kesin hızlı kesin la.
Uy.
Kokla bakayım.
O adam flash nasıl atıyor?
Nere? Ben
Uy enti.
Uy.
tanklayacağım, gel gel.
Bekle, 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 bekle.
Var mı buna?
3 saniye. Ben tanklarım ya.
Slow yiyor. Kesemez seni, kesemez.
Güzel.
Nice. Kill'i de çaldım.
Okey.
Durduk mu lan? Ha?
Ne abi ya?
Bakalım.
Abi yeme artık abi şu lan bir şey yapmadı ki.
Vex hala burada mı lan?
Gitmedi ki.
Hocasam ne olacak ki?
Oğlum.
Ev 5 at.
Çok mu şey yaptık ha?
Ama bu karşı bot lane ne böyle ya?
Neyse.
6-4 olmuş adam. İki tane şey vardı. Biri kayboldu, anlamadım.
Bunun flash'ı var mı?
Base aldı galiba.
Kim bilir?
E attım. Bak buna bak buna bak buna. Ha?
Çizi chain.
Hı.
Oo.
Oyna buraya oyna buraya oyna buraya.
Elez nerede? Elez gel gel.
Eliz gel la örümcek.
Geliyorum. Geldim. Buradayım.
Oo, çık çık. Oo.
Ama örümcek. Oo.
Parti var burada, parti.
Oynadık mı?
Şu Twitch'e bakın.
Akşam çek, akşam oynay. CC.
Oo.
Şu
Elez CC ile oynanır belki burası yine.
biraz geri 2 saniye.
Bunu burstlemek
Flash mı atacak o?
Fog'dan girin.
lazım.
Fog'dan girin. Oo.
Oğluk falan bir şey yok.
Hadi lan.
Adam deli gibi move atıyor.
Oo.
Oo, Twitch'e kızdı.
<laughs> Oo.
Help. Bayağı low'sun.
Yardım et.
Yardım edin ya.
Abi ne yapıyoruz biz burada? Girdim X'e ya.
Ben bunu patlatıyorum ya.
Kaçın kaçın.
Ben gidiyorum.
Akşam çıktım ben de.
Akşam git öl ya.
Ben de çıktım.
La Akşan ya.
Of.
Ben bottan kule alacağım.
Clear, clear. Clear.
Kuleyi alacağım ben harbiden ha.
Dodge'la Vex'i.
5 atlasın.
Huhu. Helal tam öldürmedin ha.
Güzel. Clean. Ulti atayım mı ben oraya?
Okey.
Bir göster bakayım ulti.
Ulti at bakayım.
Şuraya attım şuraya. Orada tut onları. Oyala bir şeyler yap böyle.
Hop.
Ah
Aa.
Yok ya.
be. Şuna bak. Abi şu.
<laughs>
Aa, aa.
Şurada bir şeyler oluyor. Bana yardım, bana yardım. Burada adamlar arkamızda.
Şeyi kesiyorlar.
Arkamızda adamlar.
Zinza'da benim şeyim var ya.
E attım şuraya.
Bilmiyorum.
Bura.
Ay.
Bura.
Oynadınız mı?
Ben saldım.
I need help.
Şöyle falan vururum anca ben de yani.
Ah.
Twitch'in flash'ı yok, kesin bilgi.
Neyse neyse. Next fight daha iyi olacak.
Biz de mi ölüyoruz gidip? Şuna mı baktım ben?
Evet. Yok, ona bakamayız ki.
Gale Force'um var.
Alameti alıyorlar mı? Alıyorlar.
Gel gel şöyle.
Burada durduk mu ya? Hayır yapma ya. Bence hiç.
Gel gel.
Ben gelmem oraya bu arada.
Sen Vex'i kes.
Yürüyecek sana.
Vex'i kes.
Hı.
Fear'ı var. Fear'ı var.
Ah.
Keser yine de gibi.
Oğlum bu karakter harbi.
Heal.
Oyalıyorum.
Sustain.
Tamam.
Ya bu ama yani. Pot bassaydık belki.
Onun içine girmemem lazım ya.
Oo.
Oh.
Öldü.
Ha bu ne? Lan hangi ara ulti attı görmedim bile.
Hak edilmiş bir ölüş.
Nasıl görmedin lan?
Geliyorum.
Bak.
Oo kafama geldi. Buraya döndük mü?
Bir saniye. Hook deneyeceğim.
Döndük mü?
Hook deneyeceğim.
Döndük mü?
Hook deneyeceğim.
Q attı sandım.
Oo çok iyi.
Oy.
Let's go.
Öldür bunu. Vurun lan. Güzel.
Flash yok. Flash yok.
Bu Konga, bu Konga. Çok şey yapma.
Galiba.
Kong.
Bu kong değil oğlum.
Oğlum sen faker mısın lan?
Yok yok, adamın ismi bu Kong, o yüzden.
Devam. Zaten attım. Ölme. Nice. Nash, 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 Nash.
Ölmüyor lan.
Twitch geliyor. Ulti atacak Twitch, dikkat et.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Pink ward at. Pink ward at.
Ben Dragon alıyorum.
Ulti atayım mı Dragon'a?
Atsana ya.
At bence şimdi bakayım.
Şuraya attım ultiyi. Belki demiş vururum. Oh!
Ha?
Oğlum git kes.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Aa ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum.
La sen niye Dragon'ı ısırıyorsun?
Ortayı bıraktım valla.
Bak harbi fetişi var bu çocuğun ha.
Ya of!
<laughs> Oynayışa
Aa.
Ulti yüzünden oldu ya.
bak. Ne benim yüzümden? Oha!
Evet, ulti atmayacak.
Oo.
Oha adama bak.
Lan adama niye hasar vuruyor?
Yuh! Valla kusura bakma demiş vurdum adama ya.
O adama niye o kadar hasar vurdu?
Ama ben sadece Dragon'a odaklanmıştım.
Buna var mı?
Sonra aklıma kötü fikirler geldi adamları kesmek gibi.
Sana gelme gelme. Okay.
Geldim. Bir şey yap.
<laughs>
Oy.
Trebe oturt şunu.
Oy.
Nice. 4 saniye de öldün sen ya.
Öldük mü ya?
Aa güzel flash.
Oo, güzel.
Yani yapacak bir şey yok.
Twitch'in hala flash'ı yok ha.
Topa mı baktık?
Ya artık base at
Beyz aldı.
Gel gel.
be adam.
La gel la.
Ya.
La gel oğlum ya. Kötü oluyor öyle, atma.
Şey, yolda bir şey gelirse basarsın diye.
Şurada ward var. Şurada ward.
Onu kırayım bekle.
Tamam, burada bir şey yapıyorum mesela şu anda.
Tamam geliyorum.
Aha bak.
Ama çok stack yemedim mi?
Ay yanlışlıkla attım bunu. Bunu yanlışlıkla attım.
Tamam şuradan bir girelim.
Mid kuleyi alalım.
Buralara da aç şey ya.
Amacımız mid kule arkadaşlar.
Dive attık oraya ya.
Tap gidiyor.
Aha Vex. Vex. Vex.
Aa, Vex abi burada.
Bravo.
Sen dikkat et. Aha.
Oh no.
Elias lantern attım Elias.
Ama basamıyorum.
Örümcek.
Yardıma gelin.
Güzel. Geliyorum fight'a geliyorum.
Lan Jinzai gelsin takım. Lan Jinzai yok mu takım?
Ah.
Lantern 2 saniye.
Aha geliyorum. Ulti atabilirim belki.
Daha hala ultim var, hala ultim var.
Lantern attım.
Nerede Twitch falan?
Tutuyorum ama adamı 3 kere attım.
Hadi öl lan.
Oo, Cannon'a bak.
Ama oğlum.
Oo. Niye ayrı fight yapıyoruz ya?
Evet, niye beraber değiliz burada? Ultim 10 saniye ya, şuraları çok
Mesela hadi savaşalım
Gel topa dene ya.
kalabalık.
şurada ya. Hadi be.
Topa dene bak. Vex yok, Vex
Ulti atacağım.
Canı çok az Cannon'ın.
yok.
Devam et. Aa, bak burada biri var.
Cannon'ın flash'ı yok. Cannon'ın flash'ı yok. Cannon'ın flash'ı yok. Vex'in de flash'ı yok.
Şuna bak.
Aa buraya bak, buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Şuna bak yavaş yavaş. Tamam şunu öldür, şunu öldür.
Bir şey yapıyor ama ya.
Hook geldi bir tane daha.
Slow attım, slow attım.
Oo. Çok iyi.
Malphite ultisi de attı. Devam edelim bak. Malphite ultisi varken devam edelim.
Tamam sal bunu. Reset aldım.
Twitch'in flash'ı yok bak.
Şu arkalarına bak, arkalarına gel, arkalarına gel, bana gel, bana gel,
Kovala kovala. Bin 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 bin
Aha.
bana gel, bana gel.
bin.
Herkes gidin. Bin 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 bin.
Bin bin bin. Twitch Twitch Twitch.
Twitch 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 Twitch.
Gel buraya, gel buraya.
Oo, lo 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 lo.
Öldü öldü. Devam devam.
Nasıl tek yemedi lan orada?
Burada bir şey var.
Shift bastım.
Oo!
Aa koşuyor, koşuyor, koş, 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 koş.
Kim var? Vex var.
Aldım aldım.
Vex Vex. Hayır hayır bir şey yap lütfen.
Oğlum.
Ama öldünüz mü ya?
Ulti attı ya.
Bozulmuyor da bir şey değil mi? E attım havada.
Ulti attı.
Wave burada.
Bak.
10 saniye.
Burst. Shield'ını al, shield'ını al önce.
Shield'ını al.
7 saniye, 7 saniye.
Flash edene, flash edene.
Ben arkadan kapatıyorum.
Tam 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 tam.
Aa, arkadan kapattım lan.
Okey. E atacağım
Malphite ultisi geliyor,
Bak
bir de.
Malphite ultisi geliyor.
bak, çok iyi.
Kendine at. Okey, Zinza, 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 Zinza.
Oh, çok iyi lan bura. Twitch
Uuu, let's
Güzel, güzel.
geliyor, Twitch geliyor.
go.
Susun susun Twitch.
Twitch geliyor, Twitch geliyor, Twitch. Redemption attım, Redemption attım.
Flash yok, flash yok, flash
Attım
Ulti attım.
yok.
kokun kon. Ah, okey, öldü öldü, tamam.
Oh, çok iyi. Biter mi?
Aha doğdum lan.
Doldurdum.
What the fuck?
Oğlum toptan bitirelim bu arada.
Okey.
40 saniye,
Hayatımın en
Bitmez
Lulu'ya
40 saniye.
ya,
bölümüydü.
girdim, Lulu'ya girdim.
bitmez.
Lulu'ya girdim, bana bakacak. Okey,
Lonca savaşı yapıyoruz ya.
Bakayım.
flash atıyor.
Bence bitebilir. Gelin abi şuradan. Dive atalım.
Direkt çıkıyor ha, direkt çıkıyor.
Aga ben de ölüyorum.
Nerede?
Ya oğlum ya.
Aga belki ultisi yemiyor.
Böyle de olmaz ki.
Ölmeyin lan.
Öldün mü lan?
Yardım edin bana. Thresh gel buraya.
Yok yok oraya. Geliyorum bir de de.
Thresh gel buraya.
Bir de geliyorum. Ama
Flash
Ya senin ben...
uzağım.
attı. Flash attı, sen de flash at, çabuk.
Oraya uzağım, ne yapayım? Lantern.
Ya oğlum ya. Bir şey yap şunlara.
Aha.
Aa, çıktık lan.
Çık çık çık.
Çık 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 çık.
Oo.
Evi tutuyor. Ben red'i alacağım.
Ben red'e geliyorum. Ben red'e geliyorum.
Alamazsın ki sen şu an.
Alırım dur ya. Savaş da yaparız üstüne. Bunu sal mid'e savaşı
Bir de geliyorlar. Mid'den flank atsanıza.
Life yapıyor musun?
akşam base at gel savaş buraya.
Akşam.
Okey. Beni Zinza kovalıyor.
Beni base'de zannediyorlar. Twitch'in flash... Aa, bırak kötü mü ya?
Kenan ulti attı mı sana?
Base hayır atmadı.
Malphite'ı bekleyin.
Abi
10 saniye Malphite'ı bekle.
Zinza bende.
Ölme ölme ölme. Thresh ölme.
Ölmeyin ölmeyin, ben geliyorum, keseceğim hepsini.
Ölmüş olabilirim. Ölmedim.
Lan nasıl
Aha.
Oo çok iyi.
lan?
Ulti ulti çok iyi.
Hadi lan.
Flash yok, flash yok, flash yok.
Ha devam buraya, devam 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 devam.
Vex Vex.
La oynayın burayı.
Biri bir şey yaptı.
Oğlum şuna bir şey yapsanız la şunlara.
Isır. Tükür ısır tükür.
La kemirin şunları lan.
Nerede Twitch? Ha?
Bilmiyoruz. Twitch görünmez. Dikkat dikkat. Gel lan bitirmemiz lazım.
Yok yok, Twitch şeye girdi.
Bitirelim bitirelim.
Twitch şeye girdi. Şuna girdi.
Barona gelin. Barona gelin.
Aynen barona girdi.
Sen arkadan ölmüş.
Tamam gir barona gir.
Bitiremeyiz gerçi.
Yedikten sonra lantern at.
Atarım da. Öl.
Hayır doja direkt. Lantern kurtarmayabilirsin de.
Dodge'lamayacağım. Hayır, kurtar kurtar.
Şu an bir Twitch gözükmüyor.
Twitch'e vurdum.
Hani.
Lantern attım. Okay.
Kule bir can, kule bir can.
Ha güzel güzel.
Git git git.
Tek yemezsin.
Oyna burayı.
Okey, tek yemedim, tek yemedim.
Yavaş yavaş. Peel peel peel.
Elias.
Oo.
Ama bu ne ya?
Oğlum ne oldu size?
Lan. Sana geliyor.
Ulti ulti geliyor.
Aa.
Bitti ya.
Eyvallah.
Oo.
Aa bu ne lan?
Oğlum havada öldüm lan, havada havada. Şu ikisini kovaladık mı ya?
Twitch mi?
Ne yapıyor bu bak? Bak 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 ha.
Zine bak, zine bak.
Ben arkalarına gidiyorum, arkalarına gidiyorum.
Ben yokum daha. Ben yokum daha ona göre.
Değil mi o? Arkalarına.
Sakin olsana. Sonra sakin olsana.
Vex'in ultisi yok, Vex'in ultisi yok, Vex.
Ha Vex ultisi yok. Vex ultisi yok.
Aa.
Bana gir Twitch. Twitch şurada yok mu bir şey?
Twitch'e bakmalıyız.
Attım ona.
Tutamadım.
Lulu flash attı, Lulu flash attı.
Hepinizi kesecek mi o?
Öldü.
Aa, Twitch öldü.
Twitch öldü. Ölme.
Lulu flash attı, Lulu flash attı, Lulu flash attı. Bence burayı 4v4 oynar mısınız?
Güzel.
Ah.
Güzel. Direkt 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 direkt.
Tamam ejderi aldık, ejderi aldık, ejderi aldık.
Zaten attım. Bana gir attı. Tuttu. İyiyim gibi. Uzaktayım.
Bayağı çankladık. Dikkat et sonra. Okey.
Oo,
Twitch öldü, Twitch öldü,
Mid'den bitir.
işte bu be.
Twitch.
Mid'den bitir.
Al şu Dragon'ı bitir sonra.
Mid'den bitir.
Al Dragon mid, Dragon mid.
Lan.
Bitiririz, dive'larız direkt.
Wave clear yapmasınlar ama. Wave clear yapmasınlar.
Dive'larız direkt.
Devam et, devam et, koş, koş, koş.
Aa, kaçma buradan.
Dive'larız direkt.
Neden oğlum Soner?
Wave almasınlar var. Dive'leyin direkt.
Tamam.
Ultim yok benim ha, unutmayın.
Belki sultan attı değil mi?
Evet, Thresh Lantern'da dur sen.
Lantern'a gel. Lantern'a gel.
Thresh Lantern.
Ben direkt giriyorum içeriye.
Cannon arkaya TP atabilir. Cannon arkaya TP atabilir.
Arkayı aynen.
Tamam bakıyorum ben. Tipilere bakıyorum. Şuraya pick ward atacağım.
Thresh güzel bir yerde dur.
Cannon pozisyonu görmemiz lazım.
Thresh sen çok önemlisin.
Ya 3 kişi görüyoruz, kendini hala görmüyoruz. Kendini hala görmüyoruz.
35 saniye. 35 saniye.
Arkadayım hafif.
Böyle apuk supuk bir yerde dur Thresh.
Cannon'ı gösterin. Bitti
Tamam.
Tamam gördük hepsini, hepsini gördük.
bitti.
Kule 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 kule. Cannon'a bak,
Flash atacak. Flash atacak.
Cannon.
Cannon'a bak, Cannon'a bak. Cannon, Cannon, Cannon. Çıkışına Cannon, çıkışına Cannon.
Backside. Okey. İyi gibi, iyi gibi.
Ben yedim ben fena.
Kuleye vursana. Kuleden rest al. Kuleden rest al.
Bu ne? Ne oldu?
Oynadık mı ya?
Wave geliyor, wave geliyor. Wave ittirin.
Wave'i getiriyorum.
Twitch 15.
Twitch geliyor.
Twitch 15, Twitch 15.
Wave'i getiriyorum. Wave'i getiriyorum.
Twitch doğmadan, Twitch doğmadan, Twitch doğmadan, Twitch doğmadan çabuk.
Bitirmek zorundayız. Kes
Flash'ı atacağım Vex'e.
Tutturdum, tutturdum.
kes kes bunu.
Backsuit attı.
At.
Back, back, back.
Vex'e bak, Vex'e bak, Vex'e bak.
Vex Vex Vex.
Güzel, çok iyi.
Twitch 5 saniye, Twitch 5 saniye.
Tamam bitti ya. Bitir bitir.
Bitir. Oğlum ömrüm bitti lan.
Bu neymiş böyle ya?
Aa oğlum bu neydi lan? TBF mi oynuyoruz?
Aa <laughs> boynum ağrıyor lan.
Bu nasıl maç lan?
Oğlum aşırı iyiydi.
Oğlum TBF maçı gibi ya.
What?
Bu neydi?
GG.
Harbi çok iyiydi.
Of.
Oy.
Oh my god.
Oh my god. Easy dogs.
Boynum ağrıyor.
Lan acayip tryhard'tım ben ha.
Ben hiç değildim.
O Twitch'i de kesecektik oyunun en sonunda da.
Oha.
Twitch beni iki kere tam ulti atarken kesti biliyor musun? Sırada.
Client bile kapandı artık, şey oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.